Bu cümleden yargılarından hangisi kesin olarak çıkarılır? Avustralya bu yıl yangın, sel ve dolu ile boğuştu. Ancak yetmemiş olacak ki şimdi de uzmanlar eklem bacaklıların gelişmesi için mükemmel hava koşulları oluşması nedeniyle insanları ölümcül huni ağ örümceklerine dikkat etmeleri konusunda uyarıyor. Ölümcül huni ağ örümcekleri Avustralya kıtasına özgü örümcek türüdür. Burada ölümcül huni ağ örümceklerinin bu kıtaya özgü bir örümcek olduğuna dair bir bilgi olmadığı için kesin olarak çıkarılamaz. Yangın, sel ve dolu ölümcül huni ağ örümcekleri için yaşam alanı sunmuştur. Yangın, sel ve dolunun ölümcül huni ağ örümcekleri için yaşam alanı sunduğu bilgisi kesin olarak çıkarılamaz. Burada mükemmel hava koşullarının oluşması gerekmektedir çünkü. Eklem bacaklılar yangın, sel ve doluda hayatta kalabilen ve insanlara zarar veren canlılardır. İnsanlara zarar verebilen bir canlı olduğu ve yangın, sel ve doluda hayatta kalabilen bir canlı olabildiğine dair kesin bir yargı yoktur. Fakat ölümcül huni ağ örümceklerinin uygun hava koşullarında gelişilebilen eklem bacaklılardan oldukları buradan çıkarılabilecek kesin bir yargıdır. Çünkü ne diyor bakın, mükemmel hava koşulları oluşması nedeniyle insanları ölümcül huni ağ örümceklerine dikkat etmesi konusunda uyarıyor. Aynı zamanda buradaki ölümcül huni ağ böceklerinin eklem bacaklılardan olduğu da söyleniyor ve bu durumda da çıkarılabilecek kesin olan yargımız C şıkkıdır.